Değerlendirerek hayvanları altı ayda bu hale getiriyoruz. Ee, koyun olmadı başkanım. Bu e, altı aylık doğum kayıtları her şeyi var. Ee, o şekilde. Islah projesi sayesinde hayvanımızın gelişim kapasitesi bayağı yükseliyor. Buradan Tarımsal Araştırma Genel Müdürlüğümüze teşekkürler sunuyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. İkinci yarışmamızı da tebrik ediyoruz. Hemen sizi de biraz sahnede bekleteceğiz. Evet, birincimizi açıklıyoruz. Karşıyaka Lalahan Mahallemizden üç numaralı kuzumuz Latife Ekiz hanımefendiyi davet ediyoruz. Şöyle bir alkışlayabilir miyiz lütfen birincimizi? Evet, birincilik ödülünü takdim etmek üzere AK Parti Ankara Milletvekilimiz Sayın Zehra Nur Aydemir'in sahneyi teşrifini arz ederim. Buyurun Sayın Vekilim. Evet, birincilik ödülümüzü de alalım. Yalnız Latife Hanım kuzuyu süslemiş, bayağı bir süslemiş. Evet Latife Hanım, size de şöyle bir mikrofon uzatalım. Kuzunuz neden seçildi?
Güzel baktığım için herhalde.
Evet. Evet, kuzusu Latife Hanım'ın renkli olduğu için seçilmiş. Bütün yarışmacılarımızı şöyle, finalistlerimizi de şöyle alalım. Toplu bir fotoğraf çekilelim kuzularla. Kıymetli ödül takdim eden protokol üyelerimize kuzularımızın fotoğrafını. Evet, kıymetli protokolümüzü de sahneye davet edelim toplu fotoğraf için. Meclis üyelerimizi de buyurunuz lütfen toplu bir fotoğraf için. Evet, en güzel kuzu Karşıyaka mahallemizden Latife Ekiz hanımefendinin işte bu süslü kuzusu oldu. Çok teşekkür ediyoruz, alkışlarla uğurluyoruz. Kınalı kuzu, evet kınalı kuzusu oldu. Alkışlarla uğurluyoruz. Sahnede misafir edeceğiz. Şimdi.